Abla ne yapmış bu hobbit gene?
Ne yapacak? Birini dövmüştür yine.
Ulan biz de adam oldu diye seviniyoruz ha. Fiko! Bu sefer kesin kovarlar oğlum seni.
Ya ne biçim konuşuyorsun çocukla ya?
Kovarlar.
Öyle bir şey değil. Zaten çocuğun annesi çok tatlı bir kadındı sağ olsun, hiç büyütmedi olayı. O büyütmeyince müdür de büyütmedi.
Hadi ya.
Ha. Tabii ben bu durumu çok tatlı karşılamadım Fikret Bey ama...
Ya ama abla, Fiko'nun bir suçu yok ki. O beni korumak için öyle yaptı.
Harbi mi ya?
Ha.
Fiko?
Ya ablacığım, kardeşini koruman çok güzel bir şey, aferin sana. Ama yani çocuğu döverek olmaz ki bu. Vurmak çok kötü bir şey.
Ya ama abla.
Aması yok. Kavga istemiyorum Fiko, tamam mı ablacığım? Tamam. Hadi doğru eve. Bugün soba kurulacak. Havalar soğuyacakmış iyice.
Hayda. Yine geldi mi şu lanet iş ya?
Ne yapayım Rahmet? Kış mevsimini iptal mi edeyim sen soba kurmayı sevmiyorsun diye?
<laughs> Allah benim işim var. Siz kurun. Ben akşam gelirim sıcacık evime.
Allah Allah. Gelip yardım etsen ne oluyor?
Abi o kadar derdin tasanın arasında bir de onunla mı uğraşayım ya?
Ne derdi tasasıyla uğraşıyormuşsun sen?
Ee, genel olarak dert abla.
Bu işte olay çıkarmayan kadın, çocuğun annesi.
Bu da hep yırtıyor ha.
Alo. Ha benim ben. Çok güzel bir kız buldum var ya. Su gibi. Tam senlik. Dur biraz ısınsın bana. O iş bende.